İyi günler beyefendi. Gel otur. Gazeteye bir ilan vermişsiniz. Bütün umudum tırlarda demişsiniz. Bunun sebebini öğrenmeye geldik. Neden böyle bir ilan verme gereği duydunuz?
Sebebi olmaz olur mu? Böyle ilanı ben vermeyeyim de kim versin kızım? Gelin de görün halimi. Bakın. Görüyorsunuz. Bakın. Bakın şu hale. Habire tıkınıyor, habire tıkınıyor.
Peki bunun tırlarla ne ilgisi var beyefendi?
Olmaz olur mu hanımefendi, olmaz olur mu? Geçenlerde bir taksi çarptı, taksi ikiye bölündü. Minibüs çarptı, kaportası eğildi. Bir kamyon çarptı, bir hafta trafiğe çıkamadı. Şimdi tek umudum tırlar kaldı kızım, tırlar, tırlar.
Peri, peri, ulan gözü kör olasıca herif. Açım aç, yemek bitti, yemek getir bana.
Bakın, bakın ben ne yapayım şimdi bu halde, ne yapayım?